Adım Elif, soyadım Kösedağ. 23 yaşındayım. Güzel Sanatlar Fakültesi okuyorum. Aslen Ağrılıyım. Iğdır'da okuyorum. Resme ilgim yani çocukluktan beri vardı zaten. Bunu fark eden annemdi. Sonrasında annemin desteğiyle Güzel Sanatlar Lisesi'nde okumaya başladım. Oradan beri bu zamana kadar böyle birçok çalışma yapmaya başladım. Ağırlık olarak kara kalem yapıyorum. Yağlı boya, ahşap yakma çalışmaları, pastel boya, sulu boya tarzı çalışmalar genellikle yapıyorum. Ama dediğim gibi ağırlık olarak kara kalem tercih ediyorum. İnsan portreleri çizmeyi tercih ediyorum. Hayatımı anlatamadığımı, yani sadece konuşarak anlatamadığımı düşündüğüm için resimle ifade etmek istedim. Hani resim de bana çok yardımcı oldu bu konuda. Hani bir söz vardı hatta, sanat olmasaydı gerçeğin kalabalığı insanları katlanılmaz bir hale kılar diye. Yani gerçekten de o şekilde hani dediğim gibi hayatımı tamamıyla resimle anlatmayı tercih ettim ve birçok şeye de vardım yani. Bayağı da başarılı oldu bu. Evet, sattığım çalışmalarım oldu. Dediğim gibi portre üzerinden yapıyorum çalışmalarımı genelde. Kara kalem, kuru boya, yani bu tarz çalışmalarım genelde satılıyor. Onun dışında yağlı boya, kuru boya, ahşap yakma, pastel boya, lavi çalışmaları. Lavi çalışması da çiğni mürekkep demek. Yani çiğni mürekkep üzerinden çalışmalar yapıyoruz. Sulu boyanın bir değişiği. Sadece siyah veya sadece kırmızı renkler üzerinde yapılan şeyler. Mürekkep çalışması. Sanata, sanatçılara değer verildiğini düşünmüyorum. Hani sanatın hak edilmesi yani pardon, sanatın hak ettiği değer bu değil. Daha fazla değer hak ettiğini düşünüyorum ama insanlarımız hiçbir şekilde sanata değer verdiğini düşünmüyorum. Hani şu an mesela resim bölümü okuduğumuzu söylediğimiz zaman bile insanların direkt bize tepkisi boş bir bölüm okuyorsun diye geçindiriyorlar. Ama dediğim gibi hani sanat birçok bölüme göre daha üst düzeyde bir şey olduğunu düşünüyorum. Yeterli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Hani şöyle kendi hocalarım üzerinden konuşacağım ki hocalarım şahsen hani bize verdikleri resimle alakalı eğitimler, resmin sanatıyla, tarihiyle alakalı eğitimlerin yeterli olduğunu düşünüyorum. Çok geliştirilebilir diye de düşünüyorum. Çizdiğim Frida Kahlo var. Hani tamamıyla idol olarak görüyorum kendisini zaten. Hani hayatı çok böyle farklı bir şeyde, hani bana çok farklı şeyler çağrıştırdığı için tamamıyla Frida Kahlo üzerinden çizimler yapıyorum. Hani onun portrelerini, onun sanatlarını tercih ediyorum. Yok, öncesinde etkisi yoktu. Öncesinde Frida Kahlo'yu tanımıyordum bile. Hani evet çizim yapıyordum ama sanatla alakalı o kadar bilgim yoktu. Çünkü çevremizden kaynaklanıyor. Hiçbir şekilde hani sanatçıların veya başka şeylerin bize anlatılmadığı için çok bilgim yoktu. Ama şu an tamamıyla hani Frida Kahlo üzerinde etkisi olduğunu düşünüyorum. Annemin yani tamamıyla desteği, başından beri annemin desteği çok vardı.
Yani sanat bence biraz daha ilgi hak ediyor. Hani insanların biraz sanatla ilgili olmasını tavsiye ederim. Ayrıyeten de resim öğretmenliği okumak isteyen veya müzik öğretmenliği okumak isteyen, sanatla alakalı birçok dalı okumak isteyen öğrencilerin hani peşini bırakmamasını tavsiye ediyorum. Tamamıyla hayallerinin peşinden koşsunlar, bu kadar. Başka.
Düşünebilir.